Çocuklar merhabalar. Fen bilgisi dersi beşinci ünite üretim, dağıtım ve tüketimin tüm videolarını çektik. Ünitenin derslerini bitirdik. Sayfa yüz kırk dokuzda ünite sonu değerlendirme soruları var. Onları beraber cevaplayacağız sizinle. Ama sizin de kitaplarınız önünüzde açık olsun. Ben de burada bilgisayardan beraber yapıyoruz soruları. E, kelimeler vermiş, aşağıdaki cümlede uygun olan yerlere yerleştirin demiş bu kelimeleri. bir. İnsan hayatının devamı için gerekli ve zorunlu olan maddelere ihtiyaç denir. Öğrenmiştik. Yeme, içme, giyinme ve barınma temel ihtiyaçlarımızdandır. Konuşmuştuk. Mutlaka giderilmesi gerekir. Hayati önem taşır demiştik. Yani istek gibi değildir. Olmasa da olur diyemezsiniz bu tür temel ihtiyaçlara. Üçüncü cümle, gelir miktarını ve eldeki paranın hangi amaçla kullanılacağını gösteren plana bütçe demiştik. Aileler için ve özellikle de ülkelerin ekonomileri için çok önemli olduğunu söylemiştik. Dördüncü cümle, aile bütçemize katkıda bulunmak için tutumlu olmalıyız. Uygun olan sözcük budur. Beşinci cümle, satın alacağı ürünlerin belirlenen standartlara uygun olmasına dikkat eden kişiye bilinçli tüketici denir. Videomuzda daha önce bilinçli tüketicinin özelliklerini çok uzun bir şekilde konuşmuştuk. Tüketiciler aldıkları ürünlerle ilgili sorunlar için tüketici sorunları hakem heyetine başvururlar. Yedi. Arıcılık insanların beslenme ihtiyacının karşılanması amacıyla ortaya çıkmış bir meslektir. Ve son cümlemiz, bütçede harcama yapıldıktan sonra elde kalan paraya tasarruf denir. Gelir gider dengesinde bütçede eğer e, gelirlerimiz giderlerimizden fazlaysa bu artan parayı kenara koyduğumuzda e, buna tasarruf diyor demiştik. E, doğru yanlış koyacağız e, cümlelerin başına şimdi. İnsanlar temel ihtiyaçlarından önce sosyal ihtiyaçlarını karşılamalıdır. Yanlış, temel ihtiyaçlar önceliklidir. Dediğimiz gibi yaşamsal önem taşırlar. Sosyal ihtiyaçlarsa bizim kitap gibi, bir müzik C D'si almak gibi veya bir maça gitmek, bir tiyatroya, sinemaya, yani eğlence amaçlı sosyokültürel ihtiyaçlardır bunlar. Bu yüzden temel ihtiyaçların önüne asla geçemez. İkinci cümle, temel ihtiyaçlar kişiden kişiye değişir diyor. Ee, yanlış, e, temel ihtiyaçlar herkes için e, barınmak, giyinmek, yemek, nefes almak gibi ortak hayati önem taşıyan ihtiyaçlardır burada temel ihtiyaçlardan kasıt.
Ee, üçüncü cümle, aile bütçesinde ev kirası, mutfak, elektrik ve su giderlerine öncelik verilmelidir diyor. Doğru. Bunları e, barınma ihtiyacımızdır, bizim temel ihtiyaçtır. Evin giderleri karşılanmalı ki barınma sağlanabilsin bu evde. Dört, okullar insanların barınma ihtiyacını karşılamak amacıyla inşa edilmiştir. Hayır, evlerimiz bu ihtiyacı giderir. Biz okulda barınmayız. Okul sadece eğitim ihtiyacımızı karşılar bizim. T S E damgası, Türk Standartları Enstitüsü bunun uzun açılımı, üzerinde bulunduğu ürünün kaliteli olduğunu gösterir. Doğru diyoruz buna. E, devlet tarafından ürünler denetlenir ve T S E damgasına uygun görülmüşse zaten o ürün e, bir derece kalitelidir. E, güvenebiliriz. Kış turizmi ülkemizin her yerinde yapılan bir ekonomik faaliyettir diyor. Yanlış. Ülkemiz dört mevsimin yaşandığı bir ülke. Evet. Fakat e, kış turizmi dediğimiz e, kar ve kayak e, yapılabilecek durumda yükseltisi olan e, dağlar, e, Doğu Anadolu bölgemizde Palandöken bir kış turizm merkezi sayılabilir. Yine Marmara bölgesinde Uludağ, Kartalkaya kış turizmi için uygun bölgeler sayılabilir. Yedinci ve son cümlemiz, İzmit sanayi faaliyetlerinin geliştiği illerimizden biridir. Kesinlikle İzmit sanayi açısından en gelişmiş illerimizden birisidir. Tabii bunun e, yan etkileri de kötü etkileri de olmuyor değil. İzmit'ten geçtiğinizde kirli havayı e, solursunuz. Bu da e, gelişmiş sanayinin maalesef kötü yanlarından birisidir. C bölümünde aşağıdaki bazı ihtiyaç alanları ile bunlarla ilişkili meslekleri eşleştireceğiz birbiriyle. Bir diyor ziraat mühendisliği, tabii ki tarım mesleğiyle alakalı. İki diyor şoförlük, e, ulaşımla alakalı. Üç gıda mühendisliği diyor, beslenmeyle alakalı bir meslek. Dört animatörlük diyor, e, otellerde, e, e, otellerde eğlence amaçlı e, kişileri eğlendirmek için e, yapılan bir tür gösteri, animasyon gösterileri. E, bununla ilgilenen kişilere de animatör diyoruz. Tamamen turizm meslek dalı ile ilgili. Ve son olarak maden mühendisliği demiş. Bu da kömür üretimiyle ilgili eşleştirmelerimizi böyle yaptık ve sayfa yüz ellideki sorularla testimizi bitireceğiz. Tarihi ve doğal güzelliklere sahip olan bu bölgemizde e, uygun olan tabii ki D şıkkı turizm. Turizme dayalı ekonomik faaliyetler yürütülmektedir. Bir coğrafyada tarihi ve doğal güzellikler mevcutsa, Ege gibi, Akdeniz gibi e, tarihi ve doğal güzellikler bakımından zenginse, bizim ülkemizde olduğu gibi e, turizm açısından e, çok değerlidir bu bölgeler ve buralara turist yağar. E, turist geldiğinde de otellerde kalır, yer, içer, gezer, alışveriş yapar ve ülkemize e, müthiş döviz, yani yabancı kendi parasını bırakır.
E, turizm ekonominin e, önemli ayaklarından birisidir çocuklar ve ülkemiz için de çok büyük bir gelir kaynağıdır turizm. İkinci soru, aşağıdaki atasözlerinden hangisi insanlara tutumlu olmayı ve tasarruf etmeyi teşvik eden bir anlam taşımaz diyor. Daha önce konuşmuştuk. Ayağını yorganına göre uzat, tasarrufun önemini anlatır, sakla samanı gelir zamanı, damlaya damlaya göl olur. Söylemiştik bunları konumuz geçtiğinde. Fakat A şıkkında bir elin nesi var, iki elin sesi var diyor. E, tamamen dayanışma, yardımlaşmayı anlatan bir atasözü. E, tutumlu olmakla e, alakası olmayan, tasarruf etmekle alakası olmayan bir atasözümüz. Üçüncü soru, Ayça ile annesi markete gidiyorlar. Annesi raftan bir paket makarna aldığında Ayça yanda diğer makarnalar varken neden bunu tercih ettiğini annesine soruyor. Annesi çünkü diye cevaplar verecek birazdan Ayça'ya. Aşağıdaki ifadelerden hangisiyle sürdürmüş olamaz Ayça'nın annesi cümlesini acaba? Çünkü ürünün üzerinde T S E damgası var. Çok doğru, demin bahsettik. Bu ürünün kalitesini size garanti eder devlet tarafından. B. Ürünün tüketim tarihi geçmemiş. Kesinlikle bizim için tercih sebebidir. Üç. Ürünün çok reklamı yapılıyor. İşte bu olamaz. Biz olamayacak olanı arıyorduk. Reklamların bizi kandırmasına izin vermiyoruz. Alışverişlerimizi, ihtiyaçlarımızı, isteklerimizi reklamlara göre değil, kendi kriterlerimize göre belirliyoruz. Biz yine D'ye bakalım. Ürünün içinde sağlığa zararlı olabilecek maddeler bulunmuyor. Bu da kesinlikle bir tercih sebebidir. Ama C'deki ürünün reklamının yapılıyor olması tercih sebebi değildir. Dördüncü soru, aşağıda bazı meslekler vermiş ve bu mesleklerin yaygın olduğu olarak kullanıldığı şehirlerle eşleştirmiş. Bir tanesi yanlış bu eşleştirmelerden, ona bakalım. Ee, A demiş hayvancılık İzmit. İzmit'ten daha yeni bahsetmiştik. Türkiye'nin çok önemli bir liman ve sanayi bölgesidir. Bu yüzden hayvancılık yapılmaz. Yanlış bir eşleştirme olmuş. Hayvancılık deyince akla yüksek platoları, yani otlakları, çayırları olan ki hayvanlar buralarda otlayabilsinler. Doğu Anadolu bölgesi veya daha küçük baş hayvanlar için İç Anadolu bölgesi, Marmara bölgesinin yine güney kısımları veya Trakya kısımları hayvancılıkta aklımıza gelir. Ama ilk önce yine Doğu Anadolu, Kars, Erzurum yaylaları aklımıza gelecek hayvancılık dendiğinde İzmit'le alakası yoktur. İzmit tamamen bir sanayi şehridir. B'ye bakalım, madencilik, taş kömürü Zonguldak çok doğru. Fındık Ordu çok doğru. Giresun'u da buna katabilirdi aslında. Turist rehberliği Antalya, demin bahsettik. Tüm o Akdeniz kıyı şeridi, Ege kıyı şeridi bizim için yazları turizm açısından çok yoğun oteller bölgesidir ve çok zengin bir bölgedir. Hem tarihi hem doğal güzellikler açısından şelaleleri, tiya-, antik tiyatroları, Çok güzel sahilleri, otelleriyle e, Efes Antik Kenti'nden tutun e, Didim'ine, Milet'ine, e, Şirince'sine, daha aşağılara indiğimizde yine Datça'sı, Marmaris'i, Antalya, Alanya'ya kadar tüm o sahil boyunca her türlü turizm, yaz turizmi olanağından yararlanabilirsiniz. E, bu soruyu da A olarak cevabını verdik. Hayvancılık İzmit'le eşleşmiş, yanlış dedik. Beşinci soru, aşağıdaki ürünlerden hangisinin geri dönüşümü yapılamaz diyor. E, gazete kağıtları geri dönüşüm kutusuna atıyoruz. Cam bardak kesinlikle geri dönüştürülüyor camlar. Çelik tencere geri dönüştürülebilir ama bisküvi e, bir gıda maddesi yenmişse e, geri dönüşü olmaz. O artık gitti. E, öyle bir geri dönüş mümkün değil. Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi ihtiyaçlar sıralamasında diğerlerinden sonra gelmelidir diyor. Bakalım, ayakkabı e, bayağı önemli bir ihtiyaçtır. Mümkün değil ayakkabısız sokağa çıkmak. Temel ihtiyaçtır. Ekmek kesinlikle temel ihtiyacımızdır. D'de süt görüyoruz, ihtiyaçtır. Ee, özellikle çocukların beslenmesi için e, belli bir yaşa kadar çok önemli. C'de saati görüyoruz. Dediğimiz gibi sosyal, kültürel bir ihtiyaçtır. E, olmasa da olur diyebiliriz ona. Sıralamada en sona onu atmak uygundur. Ve aşağıda yine iki soru vermiş. Yeni alınan bir ürünün garanti süresi içinde bozulması halinde ne yapmak gerekir? Ürünü garantisi vardır. Garanti belgesiyle, fişiyle, faturasıyla aldığımız yere müracaat ederiz. Ya iadesini isteriz paramızın, ya ürünün yine aynısıyla değişimini isteriz. Eğer bu isteklerimiz kabul görmüyorsa ne dedik? Tüketici hakem heyetine başvururuz. İkinci soru, aile üyelerinizin bilinçli tüketiciler olduklarını düşünüyor musunuz? Bu tamamen size ait bir soru. Anneleriniz, babalarınızla bu soruyu kendi aranızda konuşun. Bilinçli tüketicinin özelliklerini de bir kez daha hem de tekrar etmiş olursunuz. Çocuklar, e, bu şekilde beşinci ünite e, üretim, dağıtım, tüketim sonlandı. Ünite sonu test çalışmalarını da yaptık ve altıncı ünite etkin vatandaşlığı, e, vatandaşlığa geçeceğiz başka bir videoda. Videoları paylaşmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.